Hepinize sevgiler arkadaşlar. sekiz Şubat Salı günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Hepsinin üstünden geçelim. Bir kere Ay tüm gün e, Boğa burcunda ilerlemesini sürdürecek ki Ay'ın sevdiği e, burçlardan bir tanesi Boğa burcu. Hani burada özellikle hani Salı günü tamamında e, huzurumuzun ve konforumuzun ön planda olacağı, ne bileyim hayatın bize sunmuş olduğu o tat ve zevkleri elde etmek yönünde hareket edeceğimiz, finansal, parasal şart ve koşullarımızı e, belki daha iyi şartlara kavuşturabilmek ve bu sayede işte hani finansal anlamda kendimizi huzur ve konfor altına alabilmek için alternatif kazançları kovalayabileceğimiz bir gündeyiz. Tembellik eğilimi biraz ağır basabilir. E, sabır çok önemlidir arkadaşlar. Ay e, Boğa burcunda olduğu zamanlarda Boğa burcu sabırlıdır çünkü. Hani çok e, hızlı hareket etmek, bir an önce risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, oldu bittiye getirmekle ilgili doğru bir zaman değildir Ay Boğa burcunda olduğu zamanlarda. Daha istikrarlı, ayakları daha yere basan, daha sağlam kararlar alabileceğimiz, biraz daha fazla gözlemleyip kendimizin bundan emin olmasını sağlayabileceğimiz şeyler peşinde koşarız aslına bakarsanız. Etkileşimsel anlamda neler var? Bir kere pazartesiyi salıya bağlayan gece yarısından sonra saat üç sularında Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Venüs de Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda aslında isabetli ve güzel hani ortamların ortaya çıkabileceği bir süre zarfındayız. Sabah saat on sularında ise arkadaşlar Ay'ın Satürn'le stresli bir etkileşimi var. Burada özellikle üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda bazı engelleme ve sıkıntılarla mücadele etmek, bir takım kısıtlamalara maruz kalmak, belki duygusal ve psikolojik anlamda kendimizi baskı altında hissetmek, biraz depresif bir ruh haline sahip olmak yönünde etkiler burada ön plana çıkabilir. Yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin biraz da böyle hani egosal anlamda üstümüze basmaya çalışacakları bir zaman dilimi olabilir. Mesela önemli toplantılar varsa salı günü sabah saat on suları, on bir suları buralara es geçmeye çalışmakta bence fayda var diyebilirim. Akşam üstüne geldiğim zamansa saat on yedi sularında Ay ile Güneş arasındaki stresli etkileşim devrede. Güneş de Kova burcunda arkadaşlar. Bu duygularımız ve mantığımız arasında gelgitler yaşamamıza sebep olur. Burada etkili ve güçlü kararlar alabilmemiz biraz zor olabilir aslına bakarsanız. Burada biraz gelişmeleri takip etmeye çalışmak ve hani o içimizdeki sesle aklımızdaki sesi senkron halinde buluşturabilmek için biraz daha gerçekçi hareket etmek, belki biraz daha fazla kanıt toplayarak ilerlemek daha doğru olacaktır diyebilirim. Akşam saat on sekiz sularında ise Mars ve Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu çok güzel bir etki tabii ki. Mars Oğlak Burcu'nda yüceldiği burçta hani güçlü stratejiler kurmak, özellikle iş, kariyer meseleleri, e, hayatımızda daha istikrarlı olmasını istediğimiz konularla alakalı e, biraz daha güçlü stratejiler kurabilmek, harekete geçmek, risk almak, cesaret göstermekle ilgili destekliyor zaten bizi. Uranüs ise Boğa burcunda e, işte parasal, finansal konuları e, simgeleyen bir burçta. Dolayısıyla hani işimiz, kariyerimiz, buralardan daha fazla para kazanmak veya hani daha fazla para kazanabileceğimiz bir kariyer planlamasını stratejik olarak kurgulamaya çalışmakla ilgili çok güzel desteklerin olduğu bir gündeyiz. Burada Diğer taraftan hani internet, dijital teknolojileri de Uranüs ifade ettiği için buralardan kazanılabilecek paralar belki biraz daha ön planda olabilir. Burada bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama veya son zamanlarda çok popüler olan işte bu e, Metaverse dünyası veya N F T'lerle alakalı olan bir takım işleriniz, projeleriniz varsa siz de girmek istiyorsanız mesela bu dünyanın içerisine, işte Mars-Uranüs arasındaki pozitif etkileşim bunu da e, devreye sokabilir. Diğer taraftan toprak, toprakla alakalı konular, toprağa yatırım yapmakla ilgili yani bir takım sürpriz, e, çünkü Uranüs burada olduğu için ani beklenmeyen sürpriz bir takım gelişmeleri de e, ortaya çıkartacaktır finansal anlamda. E, dolayısıyla hani toprağa yatırım yapmak, belki hani doğal tarımla alakalı olan konularla ilgilenmek için veya elimizde belli birikmiş bir takım e, finansal durumlarımız varsa bunu işte toprağa yatırmak konusunda da gene güzel destekleyici etkiler ön plana çıkabilir gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki Mars savaş gezegeni, hani bu e, gölge yönler olarak Mars-Uranüs arasındaki e, bu etki ne kadar pozitif bile olsa belki böyle toprak yer sarsıntıları, sismik faaliyetler veya toprak kaymaları ile ilgili olan konularda gündeme gelebilir gene bu e, etkileşim zamanında. Akşam saat yirmi bir sularında ise Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu tam olarak hani manevi anlamda, duygusal anlamda huzurlu olabileceğimiz bir zaman dilimini gösteriyor. Dua, yoga, meditasyon meşrebine göre kendinizi iyi hissettiğiniz ne tür bir ruhsal rahatlama tekniği kullanıyorsanız onu uygulamak için son derece güzel bir akşam. Diğer taraftan tabii ki hani o manevi içselliği hissediyor olmakla beraber akşam mesela rüyalarda mesajlı rüyalar olarak karşımıza gelebilir. Burada hani onların ifade etmiş olduğu anlamları araştırmakta fayda olabilir diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın.